Asla sizinkine paralel bir varlık değildir arkadaşlar. Ne Allah'tır ne de melekleri. Kaldı ki meleklere Müslümanlar tapınmazlar. Birçok ayet vardır meleklere tapınılmadığına dair. Bizim tek ilahımız Allah. Evet değerli dostlar, şimdi A'râf Sûresi 16-17 ayetlerin devamını okuyalım. Az önce bir bölümünü okudum ve yorumladım. Onu başka partlarda arkadaşlar izlemişlerdir. Şimdi devamını okuyacağız. Bunları birleştirirseniz ki dediğim gibi YouTube'da birleştireceğim. Karşılaştıracaksınız. Konu daha da net hale gelecek. Ara verdiğimiz için tekrar besmele okumak zorundayım. Çünkü bu araştırmacı yazarlar grubu var ya, bir de Tanrı'dan şu ayetler geldi diyen örnek gösterenler var ya, onlar asla ne besmele, hayır besmele değil, Euzu besmeleyi zikretmezler. Niçin? Luciferizme tapıyor bunlar. Luciferizmde ne vardı? İblise tapmak, düşmüş melekler ve etrafındaki cinler. Onlar demon diyor tabii ki. Bir araştırın bakayım, görürsünüz düşmüş melekler kimmiş. Niye boynuzlu bunlar kardeş? Meleklerin boynuzu olur mu ya? Besmele zikredelim. Bismillahirrahmanirrahim. Tağuti şirkleri fısıldamak için her hizbe, yani şekle girip onların yakınlarına sokulacağım. Bu şeytanın zikrettiği kelimeler. Rabbimize karşı geldikten sonra bu kelimeleri zikrediyor. İnsanlara sokulacağım diyor. Ve kıyamete kadar bana ve dolayısıyla onlara verdiğin bu süre içerisinde sana yürekten inananların çoğunu senden yüz çevirmiş hale getireceğim. Ve onları sana şükretmekten de alıkoyacağım dedi. Bu ayet arkadaşlar. Benim okuduklarımda tefsiri, genişletilmiş tefsiri.